Lazer farları aşağı yukarı arkadaşlar karbon ızgaraya gönderdi. Şu anda bu nereden baksanız 8000 dolar, 7 kere 8 56, 10.000 lira vergi, aşağı yukarı işte 66. Bu da aşağı yukarı şu anda Türkiye'de almaya kalktığınız zaman bunun geldisi, aldısı, kargosu, vergisi ben size söyleyeyim en kötü 340'a ön taraf, arka taraf, difüzör, egzozlar vesaire çevirmenin maliyeti aşağı yukarı şu anda. Ne yapayım abi, sponsorlu. Adamlar gönderiyor.
Ben de takıyorum.
Tanıt diyor yani, ben de takıyorum. Araba bu arada satılık. Sponsorlu alıyor diyorlar. Evet, sponsorlu alıyorum ama sponsorlu almamın sebebi başarıdır. Nasılsınız aynı ailesi? Ben Sertaç Kemiksiz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünün konusu G20'ye neden 300.000 TL harcanır ve kime sponsorluk verilir? Sponsorluğu kim alabilir? Kim alamaz? Neden verilir? Bunlara da bir iki dakika ayıracağım. Çünkü son zamanlarda gördüğüm yorumlarda bu konuya fazlaca değiniyorsunuz. İsterseniz arkadaşlar G20'ye yaptığımız modifiyelerden başlayalım. Şöyle bir ön tarafa doğru bakıyorum. Evet, ön taraftaki modifiyelerimiz, ilk modifiyem lazer farlar oldu. Biliyorsunuz ben arabayı alırken bu montajları, modifiyeleri vesaireleri çekebileyim diye boş aldım. Mümkün olan en boşunu aldım. M Sport aldım ama mümkün olan en boşunu aldım. Ve ilk yaptığım modifiye de lazer farlardı. Lazer farları aşağı yukarı arkadaşlar 17-18 bin TL'ye şu anda alabiliyorsunuz. Benim aldığım zaman yeni çıkmıştı. Kimse de yoktu ya da çok az böyle satılıyordu. 25 bin gibi bir maliyeti vardı açıkçası. Lazer farlar birinci sıraya geldi.
Şimdi ne kadar?
Şu anda 17-18 falan işte. Ben şimdi bunları muhtemelen arabayı M3'e çevirirken ihtiyacımız olmayacak. 15'e falan satarım.
Oo.
Beni Instagram'dan takip edin. Ucuza satarım. Dışarıda 18'e ben de 15 gibi.
Yapıyorsun zaten sen böyle.
Yapıyorum hep. Ben ucuza veriyorum. <laughs> Hala da konuşuyorlar yani, ne diyeyim şimdi. Ve ikinci modifiyeye gelirsek arkadaşlar, arabayı biliyorsunuz tamamen 340'a çevirmiştim. Şu anda 340 malzemeleri hala aracın üstünde. 340'a ön taraf, arka taraf, difüzör, egzozlar vesaire çevirmenin maliyeti aşağı yukarı şu anda 13.000 14.000 TL civarında. Bunu da kenara yazalım Gülap'cığım. Sen oraya şiring pring yaparsın. Arkadaşlar arabanın tamamen G20 üzerine yapabileceğimiz tüm dönüşümleri bittiği için artık bu haliyle satabilirsem satmaya çalışacağım. Üstüne eklenen malzemelerin de maliyetlerini koyarak. Neden? Hem araba bölünmesin istiyorum, hem parçalanmasın istiyorum. Hem de bu parçalar bana G80 dönüşümünde yaramayacağı için tek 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 satmakla uğraşmaktansa topluca vereyim gibi bir fikir var aklımda. 340 dönüşümünde arkadaşlar biliyorsunuz panjurlar değişmişti. Ben de o panjurlarla şöyle bir şey yaptım. Biliyorsunuz karbon konusunda da sponsorluğumuz var. Çünkü başarılıyız. Çünkü bizi kullanmak istiyorlar reklam yaparken. Çünkü ürünlerini iyi tanıtacağımı düşünüyorlar. Çünkü ürünlerini tüm dünyanın paylaşacağını biliyorlar bana verdikleri zaman. O yüzden sponsorlu. Karbon sponsorumuz da karbon ızgaraya gönderdi. Şu anda bu nereden baksanız 200-300 pound, yani aşağı yukarı 3000 TL gibi bir maliyeti var. Alt tarafa geliyorum arkadaşlar. Alt taraftaki karbon lifimiz 3 parça. 1, 2 ve öbür tarafta 3 parça. Bu da yapılan modifiyelerden bir tanesi. Bunun aynı zamanda set olarak aldığımızı düşünürseniz yan etekleri ve arka difüzörler de var. Onları da birazdan göstereceğim. Ön tarafa şöyle bakıyorum. Başka bir şeyimiz kaldı mı?
Ön tarafı bitirdik Güralp'cim. Yana doğru gelelim. Yan tarafa da geldiğimizde arkadaşlar biliyorsunuz karbon ön spoiler'dan bahsettim. Hemen onun yanında karbon etekler var. Onun yanında karbon ayna var. Yan taraftaki body bunlardan oluşuyor. Ve bu karbon etek, karbon ön spoiler ve arkada göreceğiniz karbon difüzör şu anda aşağı yukarı sadece alış fiyatı 1225 pound. Bunun geldisi, aldısı, kargosu, vergisi ben size söyleyeyim en kötü 1600 pound civarında. Yani 1600 pound 15-16 milyar ediyor değil mi? Onunla çarparsak. 16.000 küsür diyelim. Soruyorsunuz ya ne diye. İnanmayan da Carbon Cars UK'nin sitesine girer, fiyatlarına bakar. Bazısı diyor ki abi fiyatları sen çok abartıyorsun. İnanmıyorsan Borusan'a sor. İnanmıyorsan aldığım yerden bak. Sağlama yapmak çok kolay. Yan tarafın en önemli ögelerinden bir tanesi arkadaşlar gördüğünüz jant teker de var da. Jant teker işte Inforged jantlar aldık. 20 jant işte üstünde tekerlerimiz var. Bunlar da sponsorlu. Ne yapayım abi, sponsorlu. Adamlar gönderiyor. Tanıt diyor yani, ben de takıyorum.
Böyle takıyorum.
Jant tekerden daha önemli olan şey içeride gördüğünüz frenler. İçerideki frenler M850i frenleri, 395 mm ve 4 pistonlu. Tabii bunu M3 yaptığımız zaman farklı bir fren kitine gideceğiz. Tabii ki M3 frenleri takacağız. M3 frenlerinin varyasyonları var. Onlardan bir tanesini takacağız. Onlardan bir tanesi de çok daha pahalıya mal olacak muhtemelen ama bu frenleri aldığınız zaman servisten alırsanız, ben sıfır gibi aldım. Siz servisten alırsanız aşağı yukarı 70 bin lira, 75 bin lira gibi maliyetiniz olur. Çünkü bunu aldığınız yerde servoları da değiştirmeniz lazım. Sadece servoları değiştirmesi 16-17 bin lira gibi bir maliyet. Frenlerin kendisi 60 bin liradan biraz daha fazla. Yani rahat rahat 70-75 bin lira frenler için harcarsınız. Bunu da sponsor bulamadım. Kendi paramı verdim. <laughs> Kendim aldım. Yani param da var, alabiliyorum da yani.
Tüh.
Hani bazen diyorlar ya bedavaya getiriyorsun diye.
Araba
Araba da sponsorlu değil.
ha.
Mesela onu da kendim <laughs> aldım. Diğer arabalarım da sponsorlu değil. Onları da kendim aldım. Yani arkadaşlar bu konuda ben üzülüyorum. Çünkü sponsorlu alıyor diyorlar. Evet, sponsorlu alıyorum ama sponsorlu almamın sebebi başarıdır. Bunu ne yaparsa yapsın insanlar gölgeleyemez. Çünkü ben birisi sponsorlu ürün gönderdiği zaman onun tanıtımını en iyi şekilde yapıyorum. Hakkını sonuna kadar veriyorum. Ve bir tane sponsor da arkadaş biz sana ürün gönderdik, bizi rezil ettin, arkadaş bizi desteklemedin vesaire yazmaz. Hepsi çok memnun ve çalıştığım sponsorların hepsiyle tekrar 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 çalışıyorum. GMG çok mu ihtiyacı var? Drive 34 çok mu ihtiyacı var? Buradaki arkadaşlar çok mu ihtiyacı var? Dünyaca ünlü Armytrix, birazdan geleceğim. Çok mu ihtiyacı var? Adamlar demek ki bir şey görüyor ki bize bu ürünleri sağlıyorlar. Yani diyecek başka bir şey bulamıyorum. Eleştirilenler de artık şöyle, onlar taşlamaya devam etsin. Ben de daha çok meyve vereceğim. Etrafa daha çok meyve tutacağım. Etrafta daha çok Türk bayrağını dalgalandıracağım.
Devam ediyorum. Armytrix demişken arkadaşlar arka tarafa da şöyle bir gelelim. Arka tarafta gördüğünüz gibi yine karbon ögeler var. Bu az önce bahsettiğim ön, yan ve arka difüzör kısmı, bu parça ona ait. Aşağı yukarı 15.000 16.000 TL demiştik. Bu spoiler o parçadan hariç. Bu da 200 pound civarında bir ücreti var. O da 2000 lira falan. İşte kargosu, vergisi vesairesi 2,5-3 arasına geliyor aşağı yukarı. Çünkü pound pahalı. Aynı firmadan, Carbon Cars UK'nin aynı firmadan, yani bu karbon parçaların hepsi aynı yerden geliyor ve çok memnun kaldıkları için bir de OLED'leri gönderdiler. OLED'leri aslında dünyada ilk bize gönderdiler ama FedEx maalesef 15 günde, 2 günde Çin'den Türkiye'ye gelen kargoyu 15 günde İstanbul'dan Ankara'ya teslim edemedi.
Sen nasıl aldın? Onu da anlatsana.
Ben artık şeye çıktım yani.
Aradım.
<laughs> FedEx'in başıyla buluştum. <laughs> FedEx'in tepesine ulaştım. Ancak öyle alabildim arkadaşlar. Maalesef gerçekten benim için çok üzüntülü bir süreç oldu. Çünkü dünyada ilk paylaşımları ben yapacaktım. Biz Türk olarak yapacaktık ama onu yapamadık. O ondan dolayı birazcık içimde ukde kaldı ama hakkını veriyoruz. Reels'leri seyrediyorsanız Instagram'da bütün dünya paylaşıyor. Yani 3 milyon, 4 milyon, 5 milyon izlenmelere ulaşmış durumda. O yüzden yine adamların hakkını teslim ediyoruz ve gönderdiklerinin karşılığını sonuna kadar yerine getiriyoruz. Ve arabadaki arkadaşlar belki de en pahalı detaylardan bir tanesi bu Armytrix'ler. Biraz önce gördüğünüz sadece uçlar, 4 tane uç, tanesi 900 dolar, kargosu vergisi hariç. Ortalama 1000 dolar deseniz 4000 dolar sadece uçlar. Ve sistem olarak da aşağı yukarı bir 4000 dolar civarında, çünkü içinde downpipe var, içinde bir tane rezonatör var, full borular var ve kazanı var. Ama ben takmadım. Var ama kullanmıyoruz. Var ki kullanmıyorum. Bunların da maliyeti aşağı yukarı 8000 dolar civarında falan. Türkiye'ye geldiği zaman da aşağı yukarı 10.000 lira gibi bir vergi ödedim. 8000 dolar 7 kere 8 56. 10.000 lira vergi aşağı yukarı işte 66, 7,5, 56 değil abi, 60 bulur, 70, 70-75 bin lira arası da bu egzozlar ve uçlara verirsiniz eğer şimdi almaya kalkarsanız. Ben ne kadar verdim? Ben 12 bin lira, 13 bin lira falan verdim. İşte vergisiydi, kargosuydu, onlar bana ait. Onun haricinde arka tarafa da şöyle bir bakıyorum. Başka bir şeyimiz arka tarafta yok. Arkadaşlar iç tarafta yaptığımız değişikliklere gelmek istiyorum. Dışı bitirdik. Aynı şekilde boş aldığımı söylemiştim. Hayalet ekranda gördüğünüz gibi şöyle çalıştırayım. Hayalet ekranda aşağı yukarı ben aldığım zaman hem hayalet hem NBT 22-23 bin lira gibi bir maliyeti vardı. Belki şu anda biraz daha ucuzlamış olabilir. Çünkü bunlar artık satılmaya başlanıyor. Arabanın en önemli aksamlarından bir tanesi. Şeyi soruyorsunuz, hayalet ekranda problem var mı diye. Evet, şu anda hayalet ekran alıp takmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü henüz çözülmedi. Çözüldü. Rusya'dan bir şekilde çözülüyor. Ona da ulaştım ama 30 bin lira gibi bir maliyeti var. Yani sizin boş alıp bunu sonradan takmanızın hiçbir anlamı yok. O yüzden o topa girmeyin şimdilik. Benden haber bekleyin. Gelir gelmez ben kanala aktarırım zaten. Ve burada karbonlar var arkadaşlar. Orta konsolda da bu karbonları aldım. Bunları AliExpress'ten aldım. Aşağı yukarı maliyetleri 1500-2000 TL arasında bir fiyat var. Gülüyor musun sen?
<laughs> Hemen aşağı gelirsek de gördüğünüz gibi M8 vitesi taktık arabanın içine. Burada bazı tuşlar var. O tuşları zaten değiştireceğiz. Bir önceki videoyu seyretmişsinizdir. Şu anda Türkiye'de bunu almaya kalkarsanız aşağı yukarı 6000 lira gibi bir bunun da maliyeti var. Oradan şöyle dönersek geldiğimiz zaman da arkadaşlar biliyorsunuz bir önceki videoda seyrettiniz zaten, yine M8'in ısıtmalı ve M tuşlu direksiyonunu aldık. Bu direksiyon kendi başına şu anda Türkiye'de airbag ile beraber 14-15 bin liraya satılıyor. O kadar para tabii ki ben vermedim. Hiçbir uygulamamda o kadar para vermiyorum ama bu fiyatların hepsi %90'ı diyelim. Siz alırsanız ne kadara alabileceğinizle ilgili fiyatlar. Bu da aşağı yukarı 15 bin gibi bir maliyeti oluyor. Yine carbonshifters.ca Kanada'dan biliyorsunuz karbon pedallar gönderildi. Onlar da sponsorlu. Evet. Onlar da çünkü iyi tanıtacağıma emindiler ve çok beğendiler. Karbon pedallarımızı da aldık. Bunlar da aldığınız zaman 190 pound gibi, yani 2000 lira falan oluyor aşağı yukarı bu pedallarda. Ivır zıvır yazmıştım ilanımda. İşte mesela ıvır zıvır ve 5000 lira yazmıştım. 2000 lirası buradan çıktı. Daha vardır unuttuğumuz birçok şey. Hah, mesela karbonlar 2000 lira da oradan 4. Ivır zıvırın zaten 5'in 4'ü gitti. Birisi yazmış ıvır zıvır bayağı pahalıymış diye. Pahalı artık. Euro yüksek. Euro gitti, uçtu ya. Onun dışında düşünüyorum.
Başka? Paspas falan var mı aldığın?
Yok. Sponsor vermedim. <laughs> Postu da merak edenler arkadaşlar Instagram'da şöyle göstereyim size. Hangisiydi? Şuradan. Listemize de bir bakalım neler varmış. Burada seramik kaplama, evet. Kadran, nebete, lazer. Ha, coilover'ları unuttuk ya dışarıda. Gel dışarı çıkalım. Evet, dışarı geldik şimdi. Coilover'lar şurada. Gel gel. <laughs> Önce gör.
Abi bunun videosunu çekmiştik.
Coilover'ları unuttuk arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önce yine KW'nin versiyon 3 coil'lerini kullanmıştık RS4'te. Bu sefer de KW'nin versiyon 2 coilover'larını kullandık. Sağ olsun Drive 34 Can Bey bize güzel bir destekte bulundu. Ona da buradan tekrardan teşekkür ediyorum. KW'nin versiyon 2 coilover'ları. Hem konforu hem yol tutuşu muhteşem. Gerçekten bu konuda kesinlikle önereceğim. Biliyorsunuz RS4 projesinde de versiyon 3'ünü almıştık. Bu da versiyon 2'sini aldım. Bakayım başka ne var? Şuradan bir gelelim Güralp'ciğim. Evet, koyuyor. Aa, şeyi unuttuk lan. Intake'leri unuttuk, dur. Sponsorluğu da nasıl unuturuz? Intake konusunda da arkadaşlar biliyorsunuz Arma Speed. Bu dünyaca ünlü performans intake'leri üreten firma bize sponsor oldu. Yine neden sponsor oldu? Tabii ki onları iyi temsil edeceğimizi düşündükleri için. Hatta Arma Speed daha sonra Armitrix'in de bize sponsor olmasına yardımcı oldu, aracı oldu. Neden? Çünkü çok ciddi bir geri dönüş sağladı. Bu da aşağı yukarı şu anda Türkiye'de almaya kalktığınız zaman 1300 euro, 1400 euro gibi kapınıza kadar teslim ediliyor. Euro 9,5, yani ortalama 10 desem bu da bir 14 bin lira falan tutuyor aşağı yukarı. İşte hep para bunlar. Bakıyorum başka.
O zaman bu araba euro bazında 50 bin euro falan.
Ya işte 830 bin liraya alan olursa ilana vereceğim. Daha aşağısına da vermeyeceğim. Şu anda zaten arabanın bu haliyle 800 bin lira falan satılıyor. En boşunu baz alırsak 550 bin liraya falan en boş M Sport satılıyor arkadaşlar. Onun üstüne de bu malzemelerin hepsini eklerseniz zaten 800 bin liranın çok üstüne çıkıyor. Yani benim de istediğim fiyat, yani 850'ye mal ettim de 2 milyona satmıyorum ki arkadaş. 800 binden kaça mal ettim, 800 binden kaça satıyorum satarsam. Araba bu arada satılık. Aşağı yukarı bir ay içinde şu M3 dönüşüm parçalarını da almaya başlayacağız. Onları da MM Performans'la beraber alacağız. Sağ olsunlar, onlar da parçaları bize maliyetine getiriyor. Birçok şeyde de aracı oluyorlar. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Onlarla parçalar gelene kadar aşağı yukarı bir ay içinde araba satılırsa bir tane yine boş M Sport alacağım. Bu sefer muhtemelen kadranlısını alacağım ve onu kesmeye, biçmeye başlayacağım. Bu yaptığımız arabayı da yollarda böyle görmeye devam ederiz diye düşünüyorum. Siz beni anlıyorsunuz zaten, takip edenler ve beni yıllardır seyredenler nasıl biri olduğumu, neler yaptığımı, gelirimi vesairemi hepsini siz çok iyi biliyorsunuz. Ama beni uzaktan takip edip de böyle hiç beni tanımadan ağır eleştiri yapanlara gerçekten çok üzülüyorum. Yani çünkü bunları hak etmiyorum. İnsan olarak da hak etmiyorum. Yaptığım işlerle de hak etmiyorum. Bu konu beni gerçekten üzüyor. O yüzden de bugün bu konunun altını birçok kere çizdim. M3 projesinde de eminim sponsorlarımız olacak. Mesela Amerika'dan jant sponsorlarımız olacak. Bunları da göreceksiniz. Onlar da meyve veren bir ağaç olduğumuz için bir meyve de kendileri adına oluşturacaklar. Buna eminim. Görüşmek üzere.